Yaptım oğlum, kaç sefer yapayım. Görmeyeyim sen boşuna yapıyorsun.
Merhaba arkadaşlar, ben Define Kral Ümit Yaman. Bütün dünyadaki milyonlarca sevenime sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.
Etrafıyla dön.
Arkadaşlar, bu bölümde defineciler bir mağaraya, tünele girdiği zaman nasıl tedbir almalı ya da yeri direkt kazıyorlarsa nasıl tedbir
Çabuk burayı göstereyim. Bak göstereyim, görüyor musun? Nasıl var işte.
Geriye dön.
almalılar,
Burayı.
Tam geri.
onları bekleyen tehlikeler neler, bunlara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Öncelikle gerçek define siz ve yanınızdaki defineci kardeşinizin canıdır.
Orada çarpı veri.
Ha, mezar göstereyim.
Çünkü eğer sizin yanınızdakinin canı sağ değilse o definenin hiçbir anlamı olmaz sizin için.
Geri dön. Tamam. Bir dön.
Öncelikle kapalı alanda boya kutusunda ateş yakmak, jeneratör çalıştırmak,
Boşlar göstereyim.
Tamam.
bir mağara tüneli içerisinde plastik bir şey yakmak sizi Allah göstermesin zehirler ve öldürür. Sessizce zehirler dumanı. Bu çok önemli. Kapalı alanda asla plastik, boya kutusu, herhangi bir boya yapılan kutu, içinde boya artı olmuş kutu, lastik gibi odun haricinde bir şey yakılması durumunda tenekede bir boya kutusuysa, zehirli bir plastik varsa içinde sizi sessizce, sinsice öldürür. Jeneratör çalıştırılmaz kapalı alanda sizi zehirler, dumanı farkında olmazsınız. Allah göstermesin. Bakın arkadaşlar, burası oda koridor içerisinde koridor. Burayı bir arkadaş tek başına bu kumları çıkartıp gördüğünüz gibi sağa gidiyor, sola gidiyor, yukarı gidiyor, koridor var. Evet, burası eskiden bir sığınak olarak kullanılmış. Bazen mağara ağızları son 10 metre taşlarla, kayalarla daraltılır, kapatılır. Siz ilk girdiğiniz zaman dar, sonra geniş bir yer bulabilirsiniz. Ya da burası havalandırma da olabiliyor. İşte bir kuyuya girerken ya da kazdığınız 10 metre 5 metrelik dik bir kuyuya girerken, mağaraya girerken, tünellere girerken çok dikkatli olmanız lazım. Mesela bu arkadaş şu an gördüğünüz gibi çok dar bir yeri, bunlara hep burada kum varmış, hepsini kürümüş. Şu azme bakın arkadaşlar, şu çalışmaya bakın yani. Şimdi burada şu an arkadaş gidiyor.
Arkasından Allah göstermesin 20 kilo bir kaya kopsa geri gidemez ve orada kalır. Üzerinde cep telefonu yoksa, üzerinde çekiç yoksa, yeterince ışığı yoksa Allah göstermesin burada aç susuz perişan vaziyette ölür gider. Dışarıda bunu denetleyen bir arkadaşı yoksa. Bu tür tünellerin içerisinde bir tünel bulduğunuz zaman, bir mağara bulduğunuz zaman üstten define çubuğuyla gezin. Tünel sonu, mağara sonu ya da tünelin ayrıldığı kolları bulabilirsiniz. Ya da çarpı yaptığı noktaya fazla derinde ise üstten girebilirsiniz. Böyle yere girdiğiniz zaman ağaç dalları ile iki kaya arasına sıkıştırma yapacaksınız ki taşlar yerinden oynamasın. Sağlam sandığınız bir kaya aslında duvara yapışık olmayıp pat diye önünüze ya da arkanıza düşebilir ve burada sıkışabilirsiniz. Bakın. Defineciliği arkadaşlar öncelikle her şeyden önce kendi canınızı riske atmayacaksınız. Bir kuyuya girdiğiniz zaman önce bir tavuk atın kuyuya. Tavuk tabi ölmeyecek şekilde bir yere sarkıtın ya da koyun. Eğer tavuk baygınlık geçiriyor, sersemlik geçiriyor ya da ölüyorsa oraya girmeyin. Ya da mağara ve tünel gibi yerlere girdiğiniz zaman mutlaka bir tavuk yanınızda dursun.
Burası çıkış.
Zehirlenecekse önce o tavuk etkilenir ve o tavuğun bayılma ve zehirlenme durumunda hemen orayı terk edin. Mesela burayı kazmışlar arkadaşlar. Bakın mesela burası 3 metre 4 metre. Biraz daha fazla kazdığını düşünün buranın. Şimdi yukarıdaki bir arkadaş beni çeker kurtarır diye düşünüyorsunuz. Hadi yukarıdaki arkadaş çekti gitti ya da kalp krizi geçirdi. Allah göstermesin. O zaman bu çukurdan tek başına nasıl çıkacaksınız? Önce bir mağaraya, bir kuyuya, bir tünele, kazdığınız bir yere girerken önce nasıl çıkacağınızın garantisini yapmalısınız. Mutlaka kuyu içerisinde keser, çekiç, keski olmalı.
Mutlaka. Ve böyle çukurlara atlarken elinizde define çubuğu ya da herhangi bir metal parçası olmasın.
Eyvallah.
Allah göstermesin, çukura atladığınız anda o çubuk ya da metal parçası bir tarafınıza saplanabilir.
Bu da kafası. İşte. Oy. Remi katan. Bu da kafası.
Herhangi bir kazı yaparken başınıza bir kötü bir olay gelirse ne olursa olsun 156 jandarma ya da 112 acil servisi arayabilirsiniz.
Ava ava. Umurluğu vine ava piviye. Ava sepiştuviye. Aha. Ava piştuviye. Ava seriviye emin had derxin ava çit çit de çit tne.
Güvenlik güçleri size derhal ilk yardımda bulunurlar.
Belli be. Değil mi? Mesela.
Bunu asla unutmayın. Çünkü hiçbir şey canınızdan daha değerli değil.
Merhaba arkadaşlar, ben Define Kralı Ümit Yaman.
Evet arkadaşlar, mağara içerisinde asla plastik ve boya kutusu artığında ateş yakmayın.
Tüm dünyadaki milyonlarca sevenime sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. 2020 model define çubuğu Ümit Yaman define çubuğu arkadaşlar.
Jeneratör çalıştırmayın. Çünkü bunlar sizi zehirler. Mağara içerisinde odundan başka hiçbir şeyi yakmayın. Tenekede kullanmayın ateş yakarken.
Bu define çubuğunu almak istiyorsanız bu videonun başındaki telefon numarasını çevirebilirsiniz arkadaşlar.
Mağaraya girdiğiniz zaman uzun bir ip bağlayın belinize ya da elinize alın. Geri dönerken o ip sizin hayatınızı kurtarır.
WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Dünyanın her tarafına gönderimiz vardır.
Bunu asla unutmayın.
Ümit Yaman 2020 define çubuğu solüsyonlu, sudan ve doğal olan kayalardan etkilenmez.
Allah'a emanet olun.
İnsanoğlunun gömdüğü her şeyi bulur.
Mağara içerisinde asla jeneratör çalıştırmayın. Dumanı zehirler. Kuyuya direkt girmeyin.